Efendim merhabalar. Önümde iki tane anket var. Size sadece anket yorumlamayacağım. Siyasal sistemlerde seçmen davranışları nasıl okunuyor? Hangi siyasal sistemde partiler, ideolojiler, kimlikler, programlar daha ön plana çıkıyor? Hangisinde daha az etkili oluyor? Siyaset bilimcilerin oluşturdukları bazı formüller var. Kamuoyu yoklamalarına bakmadan genel olarak seçmen eğilimlerini ölçebiliyorlar ya da ölçebiliyorlardı. Son yıllarda gelişmiş demokrasilerde bile vuku bulan seçimler siyaset bilimcilerin ezberlerini bozar mahiyette. Tüm bunlar nasıl okunmalı? Türkiye'de ortaya çıkan anketleri nasıl gözlemlemeli ya da nasıl okumalıyız? Ve Türkiye'deki siyasal sistemde adaylar ne kadar önemli, partiler ne kadar önemli, programlar, projeler ve vaatler ne kadar önemli? Tamamını özetliyorum. Farklı metot ve teorilerle siyaset biliminde biz bazı okumalar yapabiliyoruz. Seçmen davranışlarını önceden tahmin edip bazı okumalarda bulunabiliyoruz. Bunları nerede yapabiliyoruz? Daha ziyade oturmuş demokrasilerde, stabil demokrasilerde ekonomileri öngörülebilir, parti eğilimleri öngörülebilir ve büyük sosyal kırılmaların olmadığı ülkelerde bu tür okumaları kısmen yapabiliyorduk. Yani oturup gerçekten Almanya'daki seçimleri noktası virgülüne değil belki ama çok ufak sapmalarla tahmin edebiliyorduk. Bazı dönemlerde, bazı stabil dönemlerde bunu Türkiye'de de yapabiliyorduk. Ama artık Batı'da bile siyaset bilimciler teorileri, hesaplamaları, metodikleri alt üst olmuş durumda. Bundan neyi kastediyorum? Bundan kastettiğim şey şu: seçmen davranışları aslında değişmiyor ama seçmen davranışlarını etki eden ideolojiler, liderlerin mi partilerin mi ön plana çıktığı süreçler, sosyal çatışmaların tüm önemli başarıları gölgeleyebildiği yeni kırılmalar bu tahminleri, bu metodikleri arka planda bırakmaya başladı. Seçmen davranışları şöyle diyebiliriz, kafa karıştıracak şekilde değişiklik göstermeye başladı. Buna dünya çapında en çok etki eden sosyal kırılma göç, göçmen ve onların getirdiği sorunlar, korkular. Artık bu Türkiye'de de görülmeye başlandı. Türkiye'de Zafer Partisi diye bir fenomen var. Tek bir adam sadece ve sürekli aynı konuyu, aynı cümleleri konuşarak örneğin işte Gelecek Partisi'nin, Saadet Partisi'nin vesairenin aylarca yapamadığı şeyi yapmayı başardı. %2, 2'nin üstüne çıkmayı başardı. Enteresan bir şekilde de yükselmeye devam ediyor. Demek ki göç ve göçmenlerin getirdiği sorunlar ve onların etkilerini ciddi bir şekilde sömürebiliyor ya da masa başında oturup çalışıp çözümler üretebiliyorsanız buradan oy alabiliyorsunuz. Normalde bizim sıralamamız şöyleydi. Normal şartlar altında işleyen bir demokraside, hukukun üstünlüğünün olduğu bir ülkede Makroekonomik dengeler ideolojik olmayan, kimlik siyasetiyle, kimlik saikleriyle oy vermeyen, örneğin kilise, din, işte mezhep, tarikat ya da işte sol sosyalist fraksiyonlarda olduğu gibi seküler ideolojiler, bunlarla oy vermeyen ve bizim mobilize olan seçmen dediğimiz, yani kendi şahsi çıkarlarına, yol haritasına, ailesinin geleceğine, kendi şahsi yatırımlarına bakarak oy veren, mobilize olabilen seçmenler üstünde ki seçim sonuçlarını bunlar belirliyor. Zaten ideolojik olanların kampları belli ki bunlar her ülkede %30 ile %60 arası değişkenlik gösteren bir kitledir. Bunların oy verme şeyi şuydu, tercih sıraları. Makroekonomik dengelere bakıyorlardı. Ondan sonra istihdam politikalarına bakıyorlardı. Daha sonra sosyal çatışmalara bakıyorlardı ki bu sosyal çatışmalar Batı'da işte göçmenlerdi. Türkiye'de geçmişte Kürt-Türk sorunuydu. Artık Türkiye'de de bir numaralı sosyal çatışma göçmenler ve daha sonra işte dış politikaya, vergi politikalarına falan bakarak oy tercihlerini belirleyebiliyorlardı. Peki bu düzlemden nereye doğru gitmeye başladık? Amerika'da enteresan bir seçim oldu. Tüm bu hesaplar masanın dışında bırakıldı. Trump'tan kurtulabilme motivasyonuyla 79 yaşındaki Biden'a insanlar kenetlenip oy verdi. Sadece tek bir motivasyon. Nedir o? Trump dönemini bitirmek. Bu Amerika'ya yakışmıyor. İnanılmaz seviyesiz, çapsız bir adam ama dedi kitleler kenetlendi, kilitlendi ve sadece bu saiklerle, bu motivasyonla Biden'a oy verdiler. Biden yerlerde sürünüyor. Kamuoyu desteği çok kötü, başaramadı. Her şeyi eline yüzüne bulaştırdı. Bugün seçim olsa Trump açık ara farkla Biden'ı eze eze yenebiliyor. Ne kadar kötü değil mi? Demek ki sadece bundan kurtulalım da nasıl olursa kurtulalım değil, nasıl olsa bundan kurtuluyoruz, bari en başarılı olabilecek adayla kurtulalım üstüne yoğunlaşmak gerekiyor. Yoksa tehlike geçmiyor, tehlike büyüyerek geri gelebiliyor. Peki adaylar mı önemli, partiler mi? Bu soruya cevap verebilmemiz için öncelikle bakmamız gereken şey siyasal sistem. Bir kere başkanlık sistemlerinde kesinlikle partilerin etkisi çok az. Adaylar çok önemli. Adaylar, onların kişilikleri, karizmaları, konuşma yetenekleri, entelektüel derinlikleri, halkla kurabildikleri bağlar ve kimlikleri. Tüm bunlar bir araya geliyor ve bir strateji belirliyorsunuz ve nokta atışı stratejiler belirlemek zorundasınız. Başkanlık sisteminde seçimler böyle yürür. Kim ne derse desin adaylar ön plana çıkar. Kim ne derse desin başkanlık seçimlerinde veya da sistemlerinde finali ipi aday göğüsler. Partiler, ideolojiler, programlar, İşte parlamenter sistem güçlendirilmiş, bunların etkisi çok çok azdır. Adayla başlanır, adayla bitirilir. Bırakın başkanlık sistemini, Almanya'daki son seçimlerde bile partiler ikinci plana düştü. Adaylarda seçimi kazanma şansı oldukça yüksek olan Hristiyan Demokratlar ve Yeşiller adayları belirlerken o kadar büyük ve bariz hatalar yaptılar ki favori olan, açık ara önde olan iki parti seçmen kulaklarından tutup kafa kafaya vurdu. Üçüncü parti %15'lik SPD, Sosyal Demokratlar oylarını aday sayesinde %25'e yükselttiler ve şansölye koltuğunu almayı başardılar. Demek ki bakın, parlamenter sistemde bile rakipleriniz büyük hatalar yaparsa oradan sıyrılıp çıkabilen bir aday olabiliyor. Türkiye'de başkanlık sistemi var. Hiç beklemediğiniz ve bekleyemeyeceğiniz bir aday çıkar. Parası vardır, pulu vardır, iyi propaganda yapar, kitleleri yönlendirir, inanılmaz bir sürpriz yapabilir. Ya da seçmen dağılımını, seçmen davranışlarını darmadağın edecek şekilde sonucu etkileyebilir. Başkanlık seçimlerinde adayı kesinlikle riske edemezsiniz. Şimdi Türkiye'de şu tartışmaları görüyorum. Efendim bu Erdoğan'la Kılıçdaroğlu seçimi değil, artık muhalefetin adayı netleşti, adı koyuldu, bu Kılıçdaroğlu. Ama bu seçim kesinlikle Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında değil, Türkiye ile Erdoğan arasında, demokrasi ile Erdoğan arasında, hukukla Erdoğan arasında. Teorik olarak bu böyle olabilir. Bir siyaset bilimci için, günlük siyasi okumalar yapan bir aydın için bu böyle olabilir. Ama kitleler için böyle değil. Kimse kendini kandırmasın. Tekrar ediyorum ve uyarıyorum. Kimse kendini kandırmasın. Seçim Erdoğan ile Millet İttifakı'nın belirleyeceği aday arasında geçecek. Aday arasında geçecek. Millet İttifakı'nın da bir etkisi olacak ama bu etkiyi okuma kapasitesi olan, okuyan, yazan, çizen, gerçek bir üniversite diploması olan, gözleri ışıldamadan da ekonomiyi anlayabilen kitleler üstünde etkili olabilecek. Bu ne demek? Oldukça düşük bir seçmen kitlesi üstünde etkili olabilecek. Almanya gibi bir parlamenter sistemde ve kültürlü bir toplumda, eğitimli bir toplumda, bir refah toplumunda bile partilerin ikinci plana düştüğü, adayların seçimi finallendirdiği bir seçim yaşadık. Hiç kimsenin beklemediği bir sonuç çıktı. Hiçbir öngörüdenin doğru çıkmadığı, anketlerin doğru çıktığı son haftalarda bildiler.
Ama başlangıçta seçim yarışı başladığında böyle bir sonucu hiç kimse öngöremiyordu. İnanılmaz bir sürpriz çıktı. Buradan çıkartılması gereken ders şu. Seçim Erdoğan ve Millet İttifakı'nın adayı arasında geçmeyecek. Erdoğan ve demokrasi, Erdoğan ve hukuk devleti arasında geçecek diyenler sadece çok küçük bir seçmen kitlesi üstünde etkili olabilecekler. Geniş kitlelere baktığımızda bu işin tabiatı böyledir. Başkanlık seçimlerinde siz adına ne derseniz deyin, Türkiye'deki sistem demokratik olmasa da seçim sisteminin izdüşümleri bir başkanlık seçimi izdüşümüdür. Fransa'da olduğu gibi bir yarı başkanlık seçimi izdüşümüdür. Böyle bir seçim sisteminin vuku bulduğu bir ülkede seçim iki adayın arasında geçer. İdeolojiler, kimlikler, ekonomik veriler etkili olur ama birinci derecede etkili olacak olan şey kesinlikle ve kesinlikle adaylardır. Onun için hiç kimse adayı hafife almasın. Nasıl olsa kazanıyoruz. Bu kaplumbağa ve tavşan yarışına benzer. Bu iş oraya gider. Nasıl olsa kazanıyoruz. Sandalyeyi koysalar oy vereceğim. O kim? O bu kanalı takip edenler üstünde etkili olabilecek, o da kısmen etkili olabilecek bir şey. Yani günlük siyasi yorum dinleyebilecek kadar siyaseti takip eden entelektüel bir kitle üstünde etkili olabilecek bir söylem. Şimdi bu kanaldan çıkın, gözlerinizi şöyle sokak röportajlarının olduğu görüntülere bir çevirin bakalım. Aynı cümleyi kurabiliyor musunuz? Ben kuramıyorum. Kesinlikle kuramıyorum. Finali adaylar belirleyecek. Peki partilerin son durumu ne? Şimdi size iki farklı anketi aynı anda okuyacağım ve yorumlamaya çalışacağım. Bir tanesi kısmen sizin sevdiğiniz, bir tanesi kısmen sizin kızdığınız. Yani Yöneylem ve Metropol'i okuyacağım. Yöneylem anketlerinde şöyle bir şey görüyorum. CHP normal ya da normalin üstünde birazcık çıkıyor. Türkiye'deki diğer anketleri kastediyorum. İyi Parti'de diğer anketlerden birazcık az çıkıyor. Mukayese edelim. İki ankette neler var ve bu anketler üstünden nasıl bir başkanlık aday süreci okuması yapabiliriz? Onu tartışalım. Yöneylem şöyle diyor. Ben hesapladım, onlar hesaplamamışlar. Onlar kararsızlar dağıtılmadan oy oranlarını vermişler. Ben o oranları sizlere vermeyeceğim. İkisini vermek birazcık sıkıcı oluyor. Ben kararsızları ve oy kullanmayacağım diyen kitlelerin bir aritmetik hesabını çıkartıp aşağı yukarı oranlar nereye çıkabiliri hesaplayarak size yöneylemin sonuçlarını okumaya çalışacağım. Yöneylem AKP'yi kararsızlar, ilk okuyacağım kararsızlar dağıtılmadan, ikincisi benim hesabım. İlk okuyacağım Yöneylem'in deklare ettiği sonuç, ikincisi benim hesaplayarak bulduğum. Yöneylem AKP 23.6 bulmuş. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra benim bulduğum yaklaşık 28. CHP'yi de AKP'ye çok yakın bulmuş Yöneylem 23.5. Arada neredeyse fark yok. 23.6, 23.5. Dolayısıyla CHP'de %28 çıkıyor kararsızlar dağıtıldıktan sonra. HDP'yi %7.2 bulmuş. Benim hesabıma göre %9 ile 10 arası çıkması gerekiyor HDP'nin. MHP'yi 4.8 bulmuş. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra MHP 6'ya çıkıyor. İyi Parti'yi 11.9 bulmuş. 12. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra 14, birazcık daha da üstüne çıkabilir. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'ni 0.5 bulmuş. Bu da çok fazla artmayacak. 0.7 gibi bir şey çıkabilir. Deva Partisi'ni 1.8 bulmuş. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra 2 civarında çıkabilir. Türkiye İşçi Partisi 1'e yaklaşıyor. Yeniden Refah Partisi enteresan bir şekilde büyümeye devam ediyor. Kararsızlar dağıtılmadan 1.8, dağıtıldıktan sonra 2'yi görebiliyor. Bu ciddi bir başarı. Böyle bir partinin bu başarıyı nasıl elde ettiğini detaylı analiz etmemiz gerekiyor. Zafer Partisi kararsızlar dağıtılmadan 2, dağıtıldıktan sonra 2.4 gibi bir şey çıkıyor. Diğer dediğimiz kısım ise 1.5. Peki şimdi Metropol'e dönüyoruz. Metropol kararsızları kendi yöntemleriyle dağıttıktan sonra net sonuçları da yayınlamış. Metropol'de AKP benim tahminlerimin üstünde yüksek çıkıyor. Metropol verilerine göre kararsızlar dağıtıldıktan sonra AKP'nin oy oranı 33.8. CHP'nin oy oranı 25, İyi Parti'nin oy oranı 14.5. CHP yöneylemde 28'di, burada 25. İyi Parti 14'tü, burada 14.5. Çok büyük fark yok. HDP'de %11.2 bulmuş. O da büyük bir sapma yok. Bir puan daha fazla bulmuş Metropol HDP'yi. MHP aynı. MHP 6 çıkıyor ikisinde de kararsızlar dağıtıldıktan sonra. Deva aşağı yukarı aynı. 2.8 çıkıyor. Orada 2.4'tü. Zafer Partisi aşağı yukarı aynı. Orada 2.4'tü. Burada 2. Ve Saadet Partisi biraz yüksek çıkmış Metropol'de 1.4. Yeniden Refah Partisi birazcık düşük çıkmış yöneylemle mukayese ettiğimizde 1.1. Benim de tahminlerim bu civarda olması gerekiyor Yeniden Refah Partisi'nin. Diğer burada 1.9, yöneylemde 1.5'tu. Yani aradaki bariz fark AKP'de burada 4-5 puanlık gibi bir fark var. Bu oldukça yüksek bir puan farkı. Metropol'ün bulduğu bu veriyi bence orada birazcık sorgulamamız gerekiyor. Diğer anketler %30 üstünde göremiyor AKP'yi. Ama Metropol'e göre Cumhur İttifakı'nın oy oranı %40-41 civarında çıkıyor. Yöneyleme göre de işte 36-37 civarında çıkıyor. Demek ki AKP'nin, daha doğrusu Erdoğan'ın alacağı destek 38 ile 45 arasında değişecek. Bunun üstüne çıkma, onun altına düşme opsiyonu artık çok fazla yüksek değil. Sorum şu, siz seçim sonucunu neyin belirleyeceğini düşünüyorsunuz? Benim iddia ettiğim gibi liderlerin çok belirleyici bir etken olacağı kanısında mısınız? Yoksa bundan sonra kim aday olursa olsun Erdoğan kesinlikle seçim kazanamaz diyenlerden misiniz? Bunu tartışabiliriz yorum köşesinde. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.